Evet, selamünaleyküm dostlar. Ben Osman Marango, Marango Yapı Atölyesi kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Canlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar beni sorarsanız yoğunuz çok şükür elhamdülillah. Yine bir güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Başlıkta da anladığınız gibi güzel bir şekilde dekorasyon işindeyiz arkadaşlar. STROPİYER işçiliğini şimdi Resul Ustam'la birlikte hep beraber göreceğiz. İşin ayrıntıları nelermiş bizzat kendisinden dinleyelim. Haydi bakalım. Resul Ustam kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Nasılsın öncelikle onu soralım.
Allah'a çok şükür ya. Allah'a çok şükür. Çalışıyoruz.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Şimdi Resul Ustam, benim takipçilerim bu şekil e, değişik tarzda işçiler, işçilikleri merak ediyorlar.
Evet.
Mesela bu stropiyerde köşelerin kesimini özellikle çok merak ediyorlar. Hani bazı insanlar diyor ki çok basit ama diyor köşeleri kesemediğimden dolayı diyor o işe girmiyorum diyor. Oysa ki bir zorluğu yok diyorum ben. Sen ne diyorsun?
Herkes kendisi yapabilir ya. Çok zor bir şey değil.
Evet. Siz tabi alışmışsınızdır, eliniz alışmıştır, şıkır şıkır kesiyorsunuzdur.
Çok basit. Herkes yapabilir ya. Çok basit.
Evet.
Bu gördüğünüz STROPİYER.
Peki işin ay...
Gel ben sana yaklaşayım. Çık istersen yukarıya.
Evet. Bir gösterirsen bakalım orayı mesela köşeyi nasıl keseceğiz?
Şurasını çekersin kardeşim böyle. on iki santim.
Tamam, çekiyorum. Kaç santim?
on iki santim. Kesiyor mu?
Tabi sen göz kararı iyice alıştın ona.
Ha böyle. Çok basit.
Olay bu diyorsun.
Bir tanesi zaten körlüyorsun böyle karşıya. Çok basit. Herkes yapabilir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Sen yaparsan herkes yapabilir Osman.
<laughs> Teşekkür ederim.
Al. Gördüğün gibi basit. Fırçayla temizliyoruz Osman'ım.
Nereye temizliyoruz ustam?
Burası köşeleri.
Evet.
Bu köşeleri fırçayla yapıyoruz zaten. Gördün mü?
Evet.
Çok basit.
Tertemiz çıksın diye
Aynen tabii. Kesim hatası belli olmasın diye. Bunu bu şekilde yapıyoruz Osman'ım. Bu şekilde.
ince temiz işçilikle.
Aynen öyle Osman'ım.
Maşallah var. Kaç senedir bu işi yapıyorsun Resul Ustam?
Aşağı yukarı yirmi yedi yirmi sekiz sene oldu.
Maşallah. Allah selamet versin.
Allah razı olsun. Hep beraber inşallah. Göreceğiz yani.
Bak orası ne güzel oldu. Şimdi buraya da aynı şekilde tertemiz yaptığınızda.
Aynen öyle.
Peki alçı olarak ne kullanıyorsunuz?
Saten alçı.
Saten alça.
Aynen en ince olduğu için onu kullanıyoruz.
Peki bazen ben duyuyorum ee, İzleyicilerimiz de bilsin. Diyorlar ki bunu silikonla da yapıştırabiliyoruz diyorlar. Sen ne diyorsun?
Silikonla iyi olmaz. Silikon hem çok masraflı olur hem de betonu fazla tutmuyor.
Evet.
Şimdi bu alttaki ham alçı olduğu için bunu mecbur alçıyla yapmamız lazım.
Evet.
Kendi malzemesiyle yapıştırmamız lazım.
Tabii ki de. Bunun kendi malzemesi de saten alçı oluyor.
Satın alçı. En iyi alçı bu.
Saten alçı, yapışkan alçı.
Aynen öyle Osman. Bu şekilde tertemiz çıkıyor işte gördüğün gibi. Marango atölyesi olarak bu işi yapıyoruz yani.
Evet. Şimdi arkadaşlar Resul Ustam da bizim ekipten.
Daha birçok işimiz var.
Benim ustalarım, Allah razı olsun.
Aynen öyle. Arkadaşlar takipte görürse daha çok şeyler göreceğiz. Marango yapıyı takip etsinler.
Evet. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Resul Usta'ma bize ulaşmak isteyenler de arkadaşlar zaten biliyorsunuz. E, videolarımızda telefon numaralarımız var. İnternet sitemiz var.
Aynen. Her türlü dekorasyon yapılır.
Evet. Alçıpan.
Altında. Seramikleri benim zaten biz yaptık.
Evet, onları biliyoruz zaten, onları. Maşallah.
Marango, marango atölyesi olarak hepsini yapıyoruz.
Tabii ki. Yeni dairede arkadaşlar komple asma tavanına varıncaya kadar.
Komple. Hepsini yapıyoruz. Osman Marango.
Resul Ustam,
Evet evet.
bu şekil e, şimdi takipçilerimizden sorular gelecek. Bunları da e, en güzel şekilde yanıtlamaya çalışıyoruz. Şimdi evet.
O işi sen artık şey yaparsın Osman, sen biliyorsun daha önce yardımcı olursun arkadaşlar, bilmeyenler bir şey olur.
Tabii tabii o. Aynen. Ben seni hazır yakalamışken bir video çekeyim istedim.
İyi yap Osman ya. Zaten beraberiz Osman biliyorsun yani.
Evet. Maşallah.
Altına alçıyı buraya tutuyorum böyle. Ziyan olmasın.
Tabii ki de.
Ver. Temizleyeyim mi? Temizleyeyim mi?
Temizlik. Sonra kuruduğunda güzel bir boya.
Çiçek gibi oluyor.
Aynen öyle.
Hiç temizlemeden.
Fırça her şeyi kaybediyor. Bütün hataları kaybediyor. Doğru mudur ustam?
Tabii. Aynı orijinal gibi çıkıyor. Hiç hata kalmıyor, sıfır hata.
Helal olsun.
Evet arkadaşlar, varsa e, merak ettiğiniz farklı bir konuda video, kesinlikle onu da çekeriz. Çünkü Marango Yapı Atölyesi olarak e, tüm sektörde varız çok şükür. Demir doğramasından elektrik tesisatı, su tesisatı, kapı, pencere, duşakabin, fayans, mutfak dolabı, çatı, biliyorsunuz zaten arkadaşlar.
Karton piyesi gibi çalışsın. Karton piyesi gibi çalışsın.
Evet, şimdilik bizden bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.